Yargıtay boşanma davaları ile ilgili yeni bir karardı. Onu anlatmadan önce boşanmalarla ilgili rakamları paylaşıyoruz. Bugün nikah, yarın boşanma, Milliyet Gazetesi'nden okuyorum. Türkiye'de evliliklerin üzerinden henüz bir yıl geçmeden beş bin yüz yirmi altı çiftin boşanması evlilikleri tartışılır hale getirdi. Uzmanlar evlilikten sonra arkadaş kalamama ve sosyal medyanın esiri olmanın boşanmaları arttırdığına değinerek evlilikle birlikte artan sorumlulukların soruna dönüşebildiğine dikkat çekiyor. Sorumluluklar kısmını belki buradan alabiliriz. Bu sorumluluklar e, evlilik tarihi kadar eski çünkü, ama diğer iki problem e, belki daha güncel, özellikle sosyal medyanın esiri olma konusu. Bunu da aktardıktan sonra geçelim Yargıtay'ın boşanma davası ile ilgili aldığı e, o karara. Evlilik boyunca yapılan birikimlerde, yani çiftlerin e, biriktirdiği o e, paralarda, e, birikimlerde çalışmasa da kadının hakkı var dedi Yargıtay.
otuz bir yıllık evlilik boşanmayla bitti. Mal paylaşımı davası tam dokuz yıl sürdü.
Evlilik de her şey ortaktır, ortak olması lazım.
Ev hanımı da evde az çalışıyor. Yani hanım tutumlu olursa o mal oluyor.
Taraflar otuz bir yılda tasarruf edilen malları paylaşamadı. Mahkemeler arasında mekik dokuyan dosya Yargıtay'da sonuçlandı.
Bir eşin çalışıp çalışmaması, işte tek başına eve bakıp bakmaması, birikim yapması burada bir önemi yok.
Ev hanımı deyip geçiştiriyorlar ama parayı kazanan sadece adam değil, tutan bir kadın var evde.
Ya zaten bunu paylaşamıyorlarsa onlar evlilikten bahsetmesinler.
Yüksek Mahkeme emsal niteliğinde bir karara imza attı. Birikimi eşiyle paylaşmak istemeyen polis memurunu haksız buldu.
Vallahi ikiye bölme taraftarı olurum. Hatta tamamını hanıma veririm çünkü onlar her zaman başımızın tacıdır.
Kadın çalışmıyor, evde oturuyor diye bir kane yok. Sonuçta çalışıyor. Hem maddi hem manevi olarak çöküyor kadın.
Eşiniz çalışmasa dahi sizin banka hesabınızda yaptığınız birikime ortak olur.
Böyle bir şey olduğunda ortak bölüşse daha iyi olur yani.
Kadın çalışmasa bile evinde çalışıyor zaten. Üretiyor, yani katkı veriyor her şekliyle.
Hiç doğru bulmuyorum. Çünkü sonuçta bu parayı çalışarak kazanan biri var. Hiç çalışmamış birinin bundan yarı yarıya faydalanması doğru değil.
Yüksek Mahkeme evlilik birliğine dikkat çekti. Birikimde evde kadının da hakkı olduğuna hükmetti.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.